Merhaba arkadaşlar, ben Eymen. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok basit bir şekilde sesinizi videomuzda değiştireceğiz. Nasıl mı? Hemen Play Store'a giriyorsunuz. Buraya ne mi yazıyorsunuz? Yanlış yazdım. KineMaster. KineMaster. Bunu yazdıktan sonra ilk çıkanı basıyorsunuz. Aç diyorsunuz. Sonra sizin 5 saniye değişik değişik şeyler isteyecektir. Oraya geç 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 falan filan yapın. Arkadaşlar şuradan evet. Evet, benim videolarım burada. Yeni oluştur diyor. Bunu tıklayın. Hangisi? Ona basacaksınız. Benimki bu. Sonraki diyoruz. Sonra bir video seçtim. Yani benim videom bu. Yaptığım video. Bunu tıklıyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Eymen.
İşte böyle bir sesim var. Şimdi ama bugün sesimi değiştireceğiz. Videomuza tıklıyorsunuz, tamam mı? Bakın. Altta zaten videonuzu tıklıyorsunuz. Ses değiştirici diyor.
Merhaba arkadaşlar, ben Eymen.
Bakın şu an ses.
Merhaba arkadaşlar, ben Eymen.
Güzel yaptı.
Merhaba arkadaşlar, ben Eymen.
Kore yaptı.
Merhaba arkadaşlar, ben Eymen.
Canavar diyelim.
Merhaba arkadaşlar, ben Eymen.
Merhaba arkadaşlar, ben Eymen.
Kötü çocuk.
Merhaba arkadaşlar, ben Eymen.
Merhaba arkadaşlar, ben Eymen.
Adam diyelim.
Merhaba arkadaşlar, ben
Merhaba arkadaşlar, ben Eymen.
Çocuk yapmışım. Robot var mesela.
Merhaba arkadaşlar, ben Eymen. Merhaba arkadaşlar, ben Eymen.
Merhaba arkadaşlar, ben Eymen. Merhaba arkadaşlar, ben Eymen.
Bilgisayar nasıl?
Merhaba arkadaşlar, ben Eymen.
Gibi.
Böyle bakın bu kadar, sonra bunu şey yaptınız. Bakın. Şurada bir tane buton var. Buna tıklıyorsunuz işte. İşte. Şunu ses değiştir mesela şurada. Böyle yapalım. Şurada şu kaliteli birazcık azaltın. Şöyle yapalım. Kaydet diyelim. Şu an video kaydedildi zaten. O kadar küçük küçük. Fotoğrafları eklemek istiyorum ben bu şeyi. Mesela bunu yaptım. Bunu paylaşırım bakalım. YouTube'da paylaşabilirsiniz artık. Artık ben bir şey demiyorum. Yani ses değiştirmenin yolu buydur. Budur yani. Bir sürü değişik değişik ses var. Ve bu sesleri kullanabilirsiniz. Ama canavarı ben pek sevmedim. Bak aç. Burası pek sevmedim. Yani. Ben burayı pek sevmedim. Yani böyle çok güzel kontrolü desem. Tamam.